Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Kısa eyeliner çekimini öğreteceğim. Bunun ince ayrıntılarını da söyleyeceğim sizlere. İsterseniz hiç fazla uzatmadan isterseniz videoya atlayalım mı? Hadi bakalım. Şey, İlk baş ihtiyacımız olan şey sadece bir eyeliner. Bu benim Elite'nin bir eyeliner'ı. Bu benim ikinci şişem. Ben eyeliner çekmeyi çok seviyorum. Ben e, buradan iki, iki sene pardon iki ay ya da üç ay önce e, sizlere video atmıştım. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama uzun eyeliner çekimini öğretmiştim. Şimdi ise onun ufak eyeliner öğreteceğim. İnce ince ayrıntılarını öğreteceğim. Bu e, kısa eyeliner şu şekilde çekiliyor. İri gözlü olanlar için bu eyeliner. İri ise eğer, benim gibi iri ise yani kısa eyeliner'ı tercih. Şimdi hemen şu eyeliner'ımı çalkalamakla başlıyorum. Şöyle. Eğileceğim zaten sizler için. Aynısını da görmeniz için eğileceğim. Şöyle hemen eyeliner'ımı çıkardım. Şimdi eğileceğim. Ayna tam şuramda olduğu için eğileceğim zaten. Şuradan arkadaşlar bakın şu yukarıdan başlıyoruz çekmeye. Şöyle. Birazcık böyle çekiyoruz elimizle. Şöyle. Şöyle bir kuyruk oluşturduk. Şimdi şuradan alıyoruz. Şu yarım alanlardan alıyoruz. Yavaş yavaş. Ve bunu birleştiriyoruz. Sonra içini boyuyoruz. Şöyle bir yarım eyeliner oluyor. Sonra şuradan alıyoruz. Şöyle. Şöyle bir eyeliner oluyor. Bakın kısa eyeliner bu oluyor.
Ee, benim gibi şöyle birazcık ıslak arkadaşlar, birazcık beklememiz gerekiyor. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi kısa eyeliner şu şekilde oluyor. İsterseniz bir maskara da kullanayım. Bir tane maskaram olacaktı. Hı. Bulamadım anasını satayım. Şöyle Elite'nin, ben hep Elite'nin kullanıyorum. Bazen ee, ya aa şöyle birazcık çalkalayayım, birazcık kendine gelsin. Arkadaşlar böyle kullanacağız. Şöyle isterseniz maskarasını de göstereyim. Bu maskarayı sevmiyorum ama bitirmeye çalışıyorum. Aldım ben zaten stok olarak. Şöyle hemen size de göstereyim dedim. Abi bir insan bu kadar mı sakar olabilir ya? Ellerim sırf maskara oldu. Ellerim sırf maskara oldu yani. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi kısa eyeliner şu şekilde. Ya da üç ay içerisinde. Ee, yani iki ay falan yani iki üçüncü ayım e, bugünle. Hep kısa eyeliner çekiyorum. Beni Instagram'dan takip edenler iyi bilirler. Hala, hala Instagram'dan takip etmiyorsan eğer aşağıda çıkan Instagram hesabından da beni e, takip etmeyi sakın ama sakın unutma. Orada aktifim arkadaşlar. E, storyler atıyoruz, e, resimler atıyoruz. Her şeyi ben Instagram'da hallediyorum. İşte storyler olsun, resimler olsun. E, yani orada aktifim. Herkesin de bunun bilmesini istiyorum. Şimdi arkadaşlar bayağı bir uzun ara olmuştu. Ee, en son çektiğim o video yani Aralık ayında atmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Sonradan da iki ay oldu. Ee, çekemedim arkadaşlar. İşten dolayı, işlerimden ötürü oturup e, çekemedim. Yani size yani o video editleyemedim, çekemedim. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde çekemedim. O yüzden de e, birazcık ara verdik. iki ay gibi böyle ara oldu. Ama olsun, sağlık olsun diyorum. Ee, arkadaşlar hem de işimden ötürü de e, çekemedim. Hem de arkadaşlar içerik üretemedim. O yüzden hani içerik olmadığı için de üretemedim. Ee, sizler için böyle oturup da çekemedim. Hani hem zamanım da hiç yoktu. İşte işlerimden ötürü falan olsun falan olsun. Hiç oturup da çekemedim.
Herkes söylemiş ki işte Instagram'da falan filan D M'lerde de çok okuyorum. İşte hala çekmedin, çekecek misin gibilerinden işte video falan. Arkadaşlar ciddi anlamda oturup da o video çekemiyorum işlerimden dolayı. Ee, birazcık da böyle e, özel hayatımla ilgili işte olaylar falan oldu. Özel hayatımla ilgili. O yüzden de hani o psikolojide olmadım. Hani o psikolojide dahil olmadım. O yüzden de oturup da çekemedim. Ee, o yüzden yani umarım beni artık umarım e, sizler biliyorum ki çok özlediniz beni. Ben bundan eminim. Ama artık burada olacağım büyük bir ihtimalle. İnşallah hani kısmet ederse hep burada olacağım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, e, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sakın ama sakın unutmayın. Ve de şunu unutmayın. Instagram'dan da beni hala takip etmiyorsanız da aşağı çıkan Instagram hesabından açıklamalarda da olacak. Açıklamalar kısmında da olacak. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.